Ve start verildi Ankara koşusu. Toplu sayılabilecek bir çıkışla birlikte başladı. İlk metrelerde 9 numaralı Essen numaraya çıktı. İlk virajı 2 boy farkla önde döndü. İç kulvarda 6 numaralı Spokesman, orta kulvarda 2 numaralı Catanzaro'nun gayretleri var. Bunları bir boy kadar geride 10 numaralı Estimate takip ediyor. Rölanti tempoda başladı koşu ve ilk 200 metre geçildiğinde Essen bir boy farklı liderliğini 2 numaralı Catanzaro'nun önünde koruyor. Bunları 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Spokesman takip ediyor. 2 boy geride 10 numaralı Estimate 2200 startına ulaştı Taylar. 3 boy geride 1 numaralı Azmin Zaferi içinde 11 numaralı Moonlight Fairy bariyer dibinde 4 numaralı Master Classman bugün beklemeyi yeğledi. 2-2,5 boy kadar geride 1 numaralı Azmin Zaferi'nin gayretleri var. Azmin Zaferi'nin hemen sağrısında 8 numaralı Çakal'ın Kızı 2 boy kadar geride 7 numaralı TAYLOLO 2000 startı geçildi. Bir boy kadar geride 3 numaralı King of the Castle'ın uğraşları var. 3 boy kadar geride. En geride 5 numaralı Mountain. 1600 metre start yeni de bir boy farkla 9 numaralı Aston önde geçiyor. 2 numaralı Catanzaro'nun gayretleri var. Bir boy geride 6 numaralı Spokesman. Onun bir boy gerisinde 10 numaralı Estimate. 2 boy geride 4 numaralı Master Classman. 1600 startı geçildi. Bir boy geride 11 numaralı Moonlight Fairy hemen sağrısında 1 numaralı Azmin Zaferi 2 boy kadar geride 7 numaralı TAYLOLO sağrısında 8 numaralı Çakal'ın Kızı 1400'den çıktı Taylar 2,5 boy kadar geride 3 numaralı King of the Castle 3 boy geride yine 5 numaralı Mountain 1200 metre start yerine ulaştı. 9 numaralı Essen farkı 2 boya kadar çıkarttı. 2 numaralı Catanzaro'nun yarım boy bir boy gerideki 6 numaralı Spokesman'in gayretleri var. 10 numaralı Estimate yine 5. likteki şimdi 4 numaralı Master Classman'in önünde koşuyor dışarıdan. 1 numaralı Azmin Zafer'in gayretleri var. Tempo biraz da olsa arttı. Bir boy geride 11 numaralı Moonlight Fairy, daha sonra Çakal'ın Kızı, daha sonra TAYLOLO, daha sonra King of the Castle, daha sonra Mountain. Son 600 metreye doğru farkı 2,5 boya kadar çıkarttı 9 numaralı Essen. 2 numaralı Catanzaro'nun bir boy gerideki 6 numaralı Spokesman'in gayretleri var. Estimate 2 boy geride 4 numaralı Master Classman, Azmin Zaferi, Çakal'ın Kızı, TAYLOLO sırasıyla Ankara koşusunda son viraj dönüldü düzlüğe. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla 2 boy farkla lider geldi Essen. Son 400 metreye girildikten sonra dışarıdan yüklenen Taylar var. Dışarıdan TAYLOLO geliyor, içeriden Spokesman'in gayretleri var. TAYLOLO Estimate arasında bir liderlik uğraşı var. 7 numaralı TAYLOLO liderliği alıyor ve Ankara koşusunda fotoyu buluyor. 10 numaralı Estimate ikinci, 11 numaralı Moonlight Fairy üçüncü, 6 numaralı Spokesman dördüncü, 8 numaralı Çakal'ın Kızı da beşinci oldu. Sabırla bekledi, acele etmedi, yaptığı etkili sprintle Ankara koşusunu 7 numaralı TAYLOLO Ayhan Kurşun'la kazandı.